Merhaba arkadaşlar, Nurcanın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçülü hamburger poğaça tarifi paylaşmak istiyorum. Yıllardır yaptığım bir tarif arkadaşlar, mutlaka deneyin derim. Karıştırma kabımızın içerisine iki su bardağı ılık su, iki paket instant mayayı döküp karıştırıp mayamızın kabarmasını bekliyoruz. Mayamızın daha güzel kabarması için içerisine iki damla limon sıkıyoruz. Mayamız kabardıktan sonra üzerine iki su bardağı ılık süt, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı şeker, iki tatlı kaşığı tuz koyup güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra iki yumurta, yumurtanın sarısını üzerine sürmek için ayırıyoruz. Güzelce karıştırıp ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Önce kaşıkla, daha sonra elimizle toparlıyoruz. Hamurumuzu toparladıktan sonra üzerine elli gram tereyağı ilave ediyoruz. Daha sonra tekrardan güzelce yoğuruyoruz. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel hamburger poğaçalarımız olur arkadaşlar. Hamurumuz çok güzel oldu. Üzerini kapatıp bir saat kadar hamurumuzun mayalanmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz çok güzel mayalanmış. Hamurumuzun üzerini açıp ister elinizde isterseniz spatula ile hamurumuzun havasını alıyoruz. Tezgahımızın üzerine bir miktar un döküp hamurumuzu yirmi beş eşit bezeye bölüyoruz. Hamburgerlerinizin küçük olmasını istiyorsanız arkadaşlar daha da küçük yapabilirsiniz. Bütün bezelerimizi eşit bir şekilde hazırlayıp tepsimizin içerisine yerleştiriyoruz.
Video çok uzun olduğu için arkadaşlar buralarını hızlı geçiyorum. Hamburgerlerimizin daha güzel kabarması için temiz bir bezle üzerini kapatıp kabarmasını bekliyoruz. Kabaran hamburgerlerimizin üzerini açıp daha önceden bir tane yumurtamızın sarısını ayırmıştık arkadaşlar. İçerisine bir yemek kaşığı süt, bir çay kaşığı pekmez koyup güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra hamburgerlerimizin her tarafına gelecek şekilde bir fırça yardımıyla sürüyoruz. Arzuya göre üzerine susam çörek otu döküyoruz. Daha sonra önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırınımızda altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Hamburger poğaçalarımız gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Yumuşacık hamburger poğaçalarımızı isterseniz çocukların beslenmesinde, isterseniz bir gün öncesinden hazırlayıp buzdolabında istediğiniz zaman çıkartıp tüketebilirsiniz. Tarifte kullandığım malzemelerimi videomun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.